Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Coğrafya soru çözümüyle tekrar karşınızdayım. Ben Murat Hoca. Umarım hepiniz iyisinizdir. Gençler, kazanım kavrama testlerini, MEB'in kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bugün 12. sınıf ve mezunları daha çok ilgilendiren testlerimizi çözeceğiz arkadaşlar. Mezunlara ait, MEB'in yayınlamış olduğu mezunlara ait coğrafya soru çözümlerini ne yapacağız? Birlikte çözeceğiz. Bugünkü konu başlığımız dünyanın şekli ve sonuçları olacak. İsterseniz hemen soru çözümüme başlayayım. Bakalım ilk soruda ne demiş? Aşağıdaki harita üzerinde 5 farklı yer numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu yerlerden sırasıyla aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir demiş. İlk açıklamaya bakıyorum. Ardışık iki meridyen arası mesafenin en fazla olduğu yeri sormuş arkadaşlar. Biliyorsunuz dünyanın şeklinden dolayı iki meridyen arası mesafe ekvatorda 111 kilometre, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe dünyanın şeklinden dolayı bu mesafe ne yapıyordu? Azalıyordu arkadaşlar. O zaman mesafenin en fazla olduğu yeri bulabilmemiz için ekvatora en yakın olan yeri işaretlememiz lazım. Gençler ekvatoru biliyoruz. Şuradan değil mi? Bu Afrika'daki Gine Körfezi'nin hemen altından yatay bir çizgi çiziyorduk. Orası neydi arkadaşlar? Ekvator çizgisiydi. O zaman ekvatora en yakın nokta olarak karşımıza hangisi çıkıyor? 2. Yani şu açıklamanın karşılık gelmiş olduğu öncülümüz 2 numaralı öncül olacak. İkincisine bakalım. Yıl içinde gece gündüz süreleri değişiminin en fazla olduğu yer. Orayı sormuş. Gençler bu da kutuplara yakın bir nokta olması lazım. O da ne olacak o zaman? 3 numaralı öncülümüz olacak. 2 ve 3 numaralı öncüllerimiz doğru cevap. Yani C şıkkını işaretliyoruz. Hemen ikinci soruma geçiyorum. Altın ihracatı yapan bir firma yetkilisi ekvator üzerinde tartılan altının ağırlığının kutuplara gidildiğinde değişeceğini söylemektedir. Firma yetkilisinin bu açıklamayı yapmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir demiş. Gençler cevabımız yer çekimi olacak. Biliyorsunuz dünyanın geoid şeklinin sonuçlarından birisi neydi? Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe ne oluyordu? Yer çekimi artıyordu. Kutuplar yerin merkezine 21 kilometre daha yakın olduğu için kutuplarda yer çekimi daha fazla. O yüzden ne olacak gençler? Ağırlıklar, yani bir cismin ağırlığı ekvator ve kutuplarda farklılık gösterecek. O zaman doğru cevabımız hangisi olacak? A şıkkı olacak. Bakın ne demiş? Yer çekimi ekvator ile kutuplar arasında değişiklik göstermesi demiş. Doğru cevabımız A şıkkı. Hemen bir sonraki sorumuz 3'e geçiyoruz. Dünyanın şeklinin aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkisi olduğu söylenemez demiş arkadaşlar. Kızıldeniz'in Karadeniz'den daha tuzlu olması bu söylenebilir. Çünkü ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. Ekvatora yakın denizler daha sıcak olduğu için buharlaşma oranları daha yüksek. Buharlaşma oranları fazla olduğu için de tuzlulukları daha fazla arkadaşlar. Bu yüzden Kızıldeniz Karadeniz'den, Kızıldeniz ekvatora daha yakın olduğu için Karadeniz'den daha tuzludur ve bu da dünyanın şeklinin bir sonucudur. Doğru arkadaşlar.
Amazon havzasında bitki çeşitliliğinin Sibirya'dan fazla olması yine dünyanın şeklinden dolayı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı değiştiği için arkadaşlar sıcaklıklar da ekvatordan kutuplara doğru ne yapıyor? Azalıyor. Ya da değişiklik gösteriyor. Bu da tabii ki biyoçeşitliliğin farklılık göstermesine yol açıyor. Bu da dünyanın şeklinin bir sonucudur. Geçiyorum arkadaşlar. Sahra Çölü'nün İskandinav Yarımadası'ndan daha sıcak olması. Sahra dediği yer neresi? Şurası arkadaşlar, görüyorsunuz. Afrika'nın kuzey kısmı. İskandinav ülkeleri neresi? İşte şurası. Sahra Çölü ekvatora daha yakın olduğu için dünyanın şeklinden dolayı güneş ışınları daha büyük açıyla alacak. Bu da sıcaklığın tabii ki yüksek olmasına yol açacak. Bu da doğru bir yargı arkadaşlar. D şıkkına bakıyoruz. Kutuplar ve çevresinde gurup ve tan süresinin uzun olması. Gurup arkadaşlar güneşin batış vakti, tan ise doğuş vaktidir. Çizgisel hızla alakalı bir olaydır gençler bu. Ekvatorda çizgisel hız fazla olduğu için güneşin doğuş ve batış vakitleri daha kısa sürerken kutuplara doğru gidildikçe bu süre ne yapmaktadır? Uzamaktadır. Bu da yine dünyanın şeklinin sonuçlarından birisidir arkadaşlar. E şıkkına baktığımızda Güneydoğu Asya'nın ortalama yükseltisinin Batı Avrupa'dan fazla olması. Gençler bunun dünyanın şeklinin sonuçlarıyla bir alakası yok. Bu tamamen o bölgenin yani Güneydoğu Asya'nın özel konumuyla alakalı bir yargı. Cevabımız E şıkkı olacak. Hemen dördüncü soruya geçelim. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi dünyanın şeklinin sonucu olarak gösterilir demiş gençler. Mevsim sürelerinin yarım kürelere göre farklılık göstermesi. Gençler mevsim süreleri yörüngenin şeklinin bir sonucudur. Dünyanın şekliyle bir alakası yok. O yüzden bunu ne yapıyoruz? Eliyoruz arkadaşlar. Ekvator ile kutuplar arasında yer çekimi kuvvetinin farklılık göstermesi. Evet, bu dünyanın geoid şeklinin bir sonucudur. Bunu alacağız. Bu doğru bir yargı. Kuzey yarımkürede en uzun gündüzün 21 Haziran'da yaşanması. Gençler bu eksen eğikliği ile alakalı bir yargı. O yüzden bunu alamayacağız. Eliyoruz. Biz dünyanın şeklinin sonuçlarını arıyoruz. Harita çizimlerinde hataların meydana gelmesi. Gençler haritalarda bozulmaların temel sebebi dünyanın şeklinidir arkadaşlar. Yuvarlak bir şeyi düz bir zemine aktarmaya çalışıyoruz. O yüzden bozulmalar ilk etapta bu şekilde karşımıza çıkıyor. O yüzden bu yargımız dünyanın şeklinin bir sonucu olduğu için bunu da alıyoruz. İki tane şimdiye kadar dünyanın şekliyle alakalı yargılara ulaştık. Bakalım ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bitki çeşitliliğinin değişmesi. Gençler yine bu da dünyanın şeklinin bir sonucudur. Biraz önceki sorumuzda da değindiğimiz gibi ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısının küçülmesi, ki bu da dünyanın şekliyle alakalıdır. Güneş ışınlarının geliş açısının küçülmesi sıcaklık ve yağış koşullarının değişmesine sebep oluyor. Bu da bitki çeşitliliğinin değişmesine yol açıyor. Mesela ekvatorda geniş yapraklı ormanlar varken Kutuplarda iğne yapraklı ormanlar, orta kuşakta ise karışık ormanlar karşımıza çıkıyor arkadaşlar. O zaman şu yargımız, ikinci yargımız, dördüncü ve beşinci yargılarımız dünyanın şekliyle alakalı arkadaşlar. Toplamda 3 tane yargımız dünyanın şeklinin sonucuymuş. Cevabımız C şıkkı olacak. Hemen beşinci soruya geçelim. Aşağıdaki durumlardan <clears throat> hangisi dünyanın şeklinin sonucu olarak gösterilemez demiş arkadaşlar. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe kalıcı kar sınırının alçalması bu dünyanın şeklinin bir sonucudur. B şıkkına bakalım. 30 derece enlemleri çevresinde dünyanın en geniş çöllerinin bulunması demiş arkadaşlar. Bu dünyanın günlük hareketiyle alakalı. Günlük hareketten dolayı arkadaşlar 30 derece enlemlerinde alçalıcı hava hareketlerinin etkisiyle o bölgede nedir? Geniş çöl alanları oluşmuştur. Büyük Sahra gibi, Arap çölleri gibi arkadaşlar. Çöl alanları oluşmuştur. Bunun dünyanın şeklinin sonucuyla değil de günlük hareketle alakası var. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak. Diğer yargılar yine dünyanın şeklinin bir sonucudur. Altıncı soruma geçiyorum hemen. Buna göre hangi noktadan hareket eden uçağın hızının daha fazla olduğu söylenebilir demiş gençler. Bir açıklamayı okuyalım. Aşağıdaki haritada numaralandırılarak gösterilen noktalardan aynı yükseklikte, aynı anda ve doğu yönünde hareket eden uçaklar dünya çevresinde bir tur atmışlardır. Uçakların tamamı turlarını aynı sürede tamamlamışlardır diyor arkadaşlar. Buna göre hangi noktadan hareket eden uçağın hızının daha fazla olduğu söylenebilir diyor. Gençler biliyorsunuz dünyanın şeklinden dolayı ekvator çevresi kutuplar çevresinden daha büyük. Bu 5 tane uçağımız aynı anda başlayıp aynı anda bitiriyorlarsa 2 numaralı uçağımızın daha hızlı olması gerekiyor. Çünkü ekvator çevresi kutuplar çevresine göre daha nedir? Geniştir. Yani 2 numaralı uçağımızın çok daha kat etmesi gereken çok daha uzun bir yolu var. O yüzden en hızlı olması gereken uçak 2 nolu uçak olacak. Cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyorum. Bir sonraki sorumuz ne demiş? 7. sorumuza bakıyorum. Ekvator ve çevresinde yıl boyunca ortalama sıcaklığın yüksek olmasına bağlı olarak buharlaşma miktarı fazladır demiş. Bu durumun sonuçları arasında aşağıda verilenlerden hangisi gösterilemez diyor. Gençler bakın, dünyanın şeklinden dolayı ekvatora güneş ışınları yıl boyunca dik ve dike yakın açılarla geldiği için sıcaklıklar yüksek. Sıcaklıkların yüksek olması bölgede buharlaşmanın fazla olmasına, ısınan havanın hafifleyip yükselmesine yol açmış. Yükselen havanın da zemine uyguladığı basınç ne olacak? Tabii ki düşük olacak.
A'yı eliyoruz. Yükselen, yani bölgede sıcaklığın etkisiyle yükselici hava hareketleri olduğuna göre yükselen hava yağış getirir. Yağış fazla olacak. Bu da doğru. Gençler yağış fazla olursa bitki ve hayvan çeşitliliği yani biyoçeşitlilik de fazla olur. C şıkkını da eliyoruz gençler. D'ye bakıyoruz hemen. Toprakların yıkanma oranının fazla olması ve bölgede yağışın fazla olması toprakta yıkanmanın da fazla olmasına yol açacak tabii ki. Son olarak E şıkkına baktığımızda ise grup ve tam sürelerinin daha kısa olması arkadaşlar. Bu direkt dünyanın çizgisel hızıyla alakalı. Yani bölgede sıcaklığın yüksek olmasıyla, buharlaşma miktarının yüksek olmasıyla değil de neyle? Çizgisel hızla alakalı bir durum gençler. Cevabımız E şıkkı olacak. <clears throat> 8. soruma geçiyorum hemen. Şöyle biraz daha yükselteyim. Evet. Bir coğrafya araştırmacısı arazi çalışması yapmak için K noktasından L noktasına daha sonra da olacak galiba. Daha sonra da M noktasına hareket etmiştir. Bu araştırmacının K, L ve M noktaları arasında aşağıdakilerden hangisini gözlemlediği söylenemez. Bakalım hemen. A şıkkında diyor ki K'dan L'ye gittiğinde ortalama sıcaklığın azaldığını. Gençler bu doğru bir yargı. Çünkü ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı küçülüyor. Buna bağlı olarak sıcaklıklarımız azalıyor. A'yı eledik. K, L arasında L, M arasına göre bir bitki çeşitliliğinin daha zengin olduğu. Gençler bir bölgede sıcaklık ve yağış koşullarının değişmesi farklı bitki ve hayvan türlerinin varlığına yol açar. Yani iklimde, iklim koşullarının değişmesi, sıcaklık ve yağış koşullarının değişmesi canlı tür ve toplulukların da değişmesine yol açar. K'dan L'ye doğru gidildikçe sıcaklık ve buharlaşmanın ya da yağış koşullarının değişmesi bitki topluluğunda değişmesine yol açacak. Bu doğru. Ama L ile M'ye bakın. L ile M hemen hemen aynı enlem üzerinde bulunuyor. Özel konum koşullarını bir tarafa bırakırsak güneş ışınları hemen hemen aynı açıyla geldiği için sıcaklık koşulları, yağış koşulları çok fazla değişmeyecek. Bu da bitki topluluklarının ya da bitki topluluklarında çok fazla bir farklılığa ne yapmayacak? Yol açmayacak gençler. Yani doğru bir yargı B şıkkı da. C'ye bakalım hemen. Ne demiş? K, L arasında cisimlerin gölge yönünün hem kuzeyi hem de güneyi gösterdiğini. Gençler K'da tarih vermiş miydi? Bakıyorum yok. K'da arkadaşlar güneş ışınları dönenceler arasında bulunan yerlerde biliyorsunuz. Dönenceler arasında ekvator ki dönenceler arasında yer alır. Dönenceler arasında bulunan yerlerde yıl içerisinde cisimlerin gölge boyu ne yapar arkadaş ya da yönü değişir. L'de ise ya da dönencelerin dışında kalan yerlerde ise hep aynı yönü gösterir arkadaşlar.
Bakalım şimdi kuzeye doğru gidildikçe ne olacak? Hem cismin gölge boyunun güneyi hem de kuzeyi gösteren yani cisimlerin varlığı evet olacak arkadaşlar. Bu yüzden C'yi de doğru kabul ediyoruz. D şıkkına baktığımızda L noktasından M noktasına vardığında kuzey kutup noktasında olan uzaklığın değişmediğini. Bu da doğru bir yargı gençler. Çünkü aynı enlem üzerinde hareket ediyoruz. Kuzey kutup noktasına olan uzaklığımız değişmeyecek. E'ye bakalım. L noktasından M noktasına gidildiğinde gece ile gündüz süresi arasındaki zaman farkının azaldı. Gençler bu yanlış bir yargı. Aynı enlem üzerinde bulunan noktalarda gece gündüz süre farkları ne yapmaz? Değişmez. Bu farklılığın yaşanması için ekvatordan kutuplara ya da kutuplardan ekvatora doğru hareket ediyor olmanız lazım. E şıkkı yanlış arkadaşlar diyoruz. Pardon, 9. soru altı aşağıdaymış. Bakalım. Gençler yukarıdakilerden hangileri dünyanın şeklinin sonucu olarak gösterilebilir demiş. Yer çekimi kuvvetinin kutuplarda fazla olması bu dünyanın geoşeklinin bir sonucudur. Alıyoruz. İkiye bakalım. Daha doğuda bulunan noktalarda güneşin erken doğması bu günlük hareketle alakalıdır gençler. Eledik. Ekvator çevresinin kutuplar çevresine göre daha uzun olması yine bu da dünyanın şeklinin bir sonucudur arkadaşlar. 1 ve 3 numaralı öncüller doğru cevabımız yani E şıkkı olacak. Hemen 10. Sorumuza geçelim. Ne demiş? Dünyanın şekline bağlı olarak güneş ışınlarının yere düşme açısı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe daralır. Bu durumun sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir demiş. Beşeri faaliyetlere bağlı olarak doğal çevrenin zarar görmesi, B şıkkında yer çekimi kuvvetinin ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe artması. C'ye bakalım. Bitki örtüsünün ekvator ile kutuplar arasında farklılık göstermesi. Gençler cevabımız C şıkkıdır. Çünkü ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısının değişmesi sıcaklık koşullarına değişir. O da bitki örtüsünün kuşaklar oluşturmasına yol açar. Önceki sorularımızda da açıklamamızı yapmıştık zaten. Cevabımız C şıkkı olacak. Hemen 11'e bakalım. Gençler iki tane bölge verilmiş. Bakıyorum, ikisini de inceliyorum. İkisi de kuzey yarımkürede. Biri ekvatora daha yakın. Ekvatoral kuşakta hatta. Diğeri ise arkadaşlar orta kuşakta ne yapıyor? Yer alıyor. Kutuplara daha yakın bir bölge diyebiliriz. Şuraya bakalım. İkisi de yine değerler, boylam değerleri sağa doğru büyüdüğü için arkadaşlar ikisi de başlangıç meridyeninin doğusunda. Şimdi gözlemlerimi yaptıktan sonra soruya bir bakalım. Yukarıda iki ayrı alanın matematik konumları verilmiştir. Bu alanlar karşılaştırıldığında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İkinci bölgede gece gündüz sürenin değişimi daha fazladır. Gençler kutuplara daha yakın olduğu için gece gündüz süre değişimi evet burada daha fazla olacak arkadaşlar.
Eliyorum. B'ye bakalım. İkinci bölgenin iz düşüm alanı daha geniştir demiş. Gençler cevabımız B şıkkı olacak. Çünkü burada daha dardır. Biliyorsunuz ki daha önceki testlerimizde de değinmiştik. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe meridyenler arası mesafe ne yapıyor? Daralıyor arkadaşlar. Evet bakın boylam farkları, enlem farkları aynı. 10 tane kuzey-güney yönünde ikisinde de 10 tane enlem. Doğu batı yönünde 10 tane de boylam farkları var. Sanki eşitmiş gibi görünebiliyor ama gençler hayır. Biliyorsunuz ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe meridyenler arası mesafe daraldığı için iz düşümü alanı ne yapar arkadaşlar? Azalır. Yani ikinci bölgenin iz düşüm alanı daha geniş değil, tam tersi daha dar olacak. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Hemen son soruma geçiyorum. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının yere düşme açısı küçülmektedir. Bu sebeple ekvator ve çevresinde sıcaklık ortalamaları yıl boyunca yüksek olmaktadır. Ancak bazı yerel özellikler sayesinde ekvatora uzak bir noktada ekvatora daha yakın olan diğer bir noktaya göre daha sıcak olabilmektedir demiş. Bu yerel özellikler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Gençler bazen işte matematik konumla çelişen durumlar yaşanabiliyor. Normalde ekvatora yakın bir nokta uzak olan bir noktaya göre daha sıcak olması gerekiyor. Ama bu durumla çelişen bazı örnekler verilebilir dünyada arkadaşlar. Özellikle kış sıcaklıklarında ya da bölgenin özel konumuyla alakalı olan gençler bir takım koşullar böyle bir çelişkiyi ne yapıyor arkadaşlar? Ortaya çıkartıyor. Bu çelişkiye sebep olan faktörler karasallık olabilir, rüzgarlar, okyanus akıntıları, yükselti olabilir ama enlem olamaz gençler. Çünkü şurada zaten açıklanan mevzu enlemle çelişen bir mevzu. Yani ekvatora yakın olan bir yer daha sıcak olsaydı gençler bu durum enlemle açıklanabilirdi ama enlemin haricinde bir mevzudan bahsettiği için cevabımız A şıkkı olacak. Şunlar bakın B, C, D ve E şıklarında verilen gençler şıklarda verilen açıklamalarla kutuplara yakın bir nokta ekvatora daha yakın bir noktaya göre daha sıcak olabilir bazen. Aklımızda bulunsun. Neyse gençler soru çözümü burada bitiriyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Sınava az bir zaman kaldı. Lütfen ciddiyeti elden bırakmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.